Avrupa Kürt Dernekleri Konfederasyonu tarafından organize edilen Kürdistan'a Özgürlük, Öcalan'a Siyasi Statü uzun yürüyüşü dondurucu soğuk havaya rağmen sürüyor. Cenevre'de bir Şubat günü Birleşmiş Milletler Temsilciliği önünde başlayan yürüyüş yaklaşık iki yüz elli kilometrelik yolu geride bırakarak Basel'e ulaştı. Salı akşamı Basel yakınlarındaki Liestal kasabasında konaklayan iki yüz elli yürüyüşçü, çarşamba sabahı saat sekizde Basel'e doğru tekrar harekete geçti.
Welatên me nemirên azadiyê bedelên azadiyê ne.
İsviçre'nin kaç şehrinden miting yaptıksa, durduksa bütün yabancı basın katıldı. Bütün her şeyin katılımı çok güzel gidiyor. Biz bu yürüyüşün, bu İsviçre gibi bir ülkenin dağlarını aştık. Karlı dağları aştık.
Yaklaşık yirmi kilometre yolu yürüyerek Basel Claraplatz'a ulaşan yürüyüşçüler, aralarında İsviçreli parlamenterler ve yerel basının da bulunduğu yaklaşık bin kişi tarafından karşılandı. Burada gerçekleştirilen mitingde yapılan konuşmalarda tertip komitesi yürüyüş hakkında bilgi verirken, İsviçreli politikacılar ve eyleme destek sunan örgüt temsilcileri de birer konuşma yaptılar.
Die P K K militärisch zu vernichten.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Başta Cenevre'den Strasbourg'a giden özgürlük yürüyüşleri olmak üzere dağdaki, köydeki, şehirdeki ve adadaki Kürt halkının özgürlüğü için mücadele eden tüm arkadaşları federasyonumuz adına saygıyla selamlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, yürüyüşünüzün gerçekleştiği dönemi olağanüstü koşullarda olduğunu sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Bu anlamıyla başlatılan bu yürüyüşün gerçekten Avrupa halklarına daha yakınlaştığımız bir süreci gerçekleştireceği inancıyla yaşasın Kürt halkının özgürlük mücadelesi diyorum. Yaşasın halkların kardeşliği. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Wann endlich hört das Sterben von Zivilisten auf?
Mitingde konuşan İsviçre Sosyal Demokrat Parti Milletvekili Beat Jans, partisi adına yürüyüşçüleri selamlayarak başarılar diledi. Yürüyüşçülere seslenen Jans, hem politikanın hem de havanın soğukluğuna karşı mücadele ediyorsunuz. Sizlere büyük saygı duyuyorum diye konuştu.
Aralarında barış ve şehit anaları, aydın ve sanatçıların da bulunduğu yürüyüş kolunda İran, Irak ve Suriye'den Kürt temsilciler de yer alıyor.
Cenevre'den katıldı. Cenevre'den e, mitingimizi yaptı. Birleşmiş Milletler Konseyi önüne geçti. Orada miting bittikten sonra ayın birinden tekrar yürüyüşümüze devam etti. Bu soğuma, bu soğuğa rağmen, bu kara rağmen, bu her hani her taraf kar, yağmur, fırtına, buna rağmen gene yürüyoruz. Öğle zamanı e, çay molası veriyoruz yarım saat. Saat birden yemek ye, yemek molası veriyoruz. Ondan sonra akşam olunca bazı gün var e, otuz beş kilometre, bazı gün var yirmi kilometre, bazı gün var dün biz kırk kilometre yürüdü. Bu kara rağmen bu yürüyüşümüzün mesajı Apo'ya özgürlük, o cezaevine girenler avukatlarını özgürlük, gazetecilere özgürlük, e, belediye başkanlara özgürlük, dünya özgür. Biz barış istiyoruz, zulüm istemiyoruz. Elimizi uzatıyoruz. Amerika'ya çağırıyoruz, Türkiye'ye çağırıyoruz, Avrupa'ya çağırıyoruz. Biz özgürlük, birlik, beraberlik çağındayız. Beraberlik istiyoruz. Başka savaş istemiyoruz. Analar ağlamasın, bacılar ağlamasın. Ne Türk ağlasın, ne Kürt ağlasın. Biz diyoruz omuz omuza vermişiz, kardeşiz. Bu kardeşlik mücadelesi devam etsin. Ayrılmak istemiyoruz, istemiyoruz.
Biz Avrupa devletlerinden, özellikle hükümetlerinden artık dar böyle sığalt ekonomik siyasi çıkarlarla Kürt sorununa, Orta Doğu sorununa, halkların demokratik ve özgürlük mücadelelerine, insan hakları mücadelelerine o çerçeveden bakması, terk etmesini istiyoruz. Ee, ve bu sorunun aslında bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla süre gelen e, bu kadar derinleşmesi, yaygınlaşmasına rolü olduğunu da düşünüyoruz. Artık bu politikasından vazgeçerek mümkünse çözüme katkı sunsunlar. Onu da yapmıyorlarsa en azından bu Kürt kırımına, bu demokratik güçlere karşı, topluma karşı geliştirilen faşizan uygulamalara ortak olmasınlar.
Kürt halkı ve Kürt siyasetçiler üzerindeki baskılara dikkat çekmek için yapılan yürüyüşe katılanlar, yol boyunca kimi zaman türküler söyleyerek, kimi zaman Öcalan lehine sloganlar atıyor ve taleplerini kamuoyuna anlatmaya çalışıyorlar.
Doğrusu e, yürüyüşten ziyade e, hava koşulları biraz e, zorladı. E, on beş değil, eksi yirmiye kadar, yirmi birde bile e, yürüdüğümüz bir e, zaman oldu. E, eksi yirmi bir e, derecede. Tabii e, zor ama e, insanların e, kararlılığı, insanların e, böyle bir amaç için e, yürüdüklerinin bilinciyle hareket etmeleri e, onlara e, bu zorluğu aşma gücü ve iradesi verdi.
Eylemciler yürüyüş güzergahında bulunan kentlerde mitingler gerçekleştiriyor. Yapılan konuşmalarda hem yürüyüş hakkında hem de Türkiye'deki Kürt sorunu hakkında bilgi veriliyor. Hazırladıkları Fransızca, İngilizce ve Almanca bildirileri yol boyunca geçtikleri köylerde, evlere, yoldan geçenlere dağıtıyorlar. Amaçlarını ve taleplerini içeren dosyaları da belediyeler ve siyasi partilere sunuyorlar. Yürüyüşçüler arasında yer alan YEKOM Başkanı Yüksel Koç, dondurucu havanın üstesinden inanç ve bağlılıkla geldiklerini söylüyor.
Ee, biz her gün bir şehirden diğer şehre geçiyoruz ve akşam o şehirde konaklanıyoruz. Bizim amacımız Kürdistan'da gelişen askeri ve siyasi soykırım operasyonlarına karşı uluslararası kamuoyu duyarlılık yaratmak ve yine bizim hedefimiz, özellikle biz Lozan'da mesela geçtik ve Lozan Anlaşması'nın yapıldığı şehirde biz dedik Kürt halkı artık Lozan'ı kabul etmiyor. Dörde bölünmüşlüğü kabul etmiyor. Bu yürüyüşte de Kürtlerin dört parçası var. İranlı, Iraklı, Suriyeli, bütün Kürtler. Yine Türkiye'li devrimci demokrat kesimleri var işte. DİDİF var, M L K P var, AGİF var, ATİF var, Kürdistan örgütler var. Dört parçada Kürtler var ve müthiş bir coşku var. Doğa koşulları çok zor. Yani bir inanç ve bir bağlılık olmasa mümkün değil insanların bu doğa koşullarında yürümesi. Eksi yirmi derecedir. Birçok arkadaşın ayaklarının altı patlamış. Birçok arkadaşın ayaklarının altı dediğim gibi yara almış. Ama ona rağmen diyorlar biz yürüyeceğiz. Konakladığımız yerlerde bütün geldiğimiz şehirlerdeki arkadaşlar Kürt yurtseverler müthiş düzeyde bizi karşıladılar. Yani mükemmele yakın bir düzeydeydi. O anlamda da televizyon vasıtasıyla e, İsviçre'nin işte Cen-, şeyde Cenevre'den başlayıp şu ana Basel'e varmak üzereyiz. Bu ana kadar tüm halkımıza teşekkür ediyoruz, dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Müthiş bir destek vardı. E, bu da tabii bize büyük bir moral ve motivasyon veriyordu.
Yürüyüşe Avrupa'daki bazı Türkiye'li göçmen örgütleri ve siyasi partiler de destek veriyor. Bunlardan biri de Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu DİDİF. DİDİF Başkanı Hüseyin Avgan, Kürt halkının özgürlük taleplerini destekledikleri için yürüyüşe destek verdiklerini söyledi.
Ee, Kürt halkına yönelik e, uluslararası sürdürülen saldırılara karşı Avrupa'daki emekçilere Kürt halkının sesini duyurmak için başlatılan eyleme dayanışma için buradayız. Yani Avrupa ülkelerinin e, desteğiyle Türkiye uzun senelerdir Kürt halkına yönelik katliamları sürdürüyor. Yani o anlamıyla buradan Kürt halkına yönelik saldırıları geri püskürtmek aynı zamanda Türkiye'deki demokrasi mücadelesine, özgürlük mücadelesine önemli katkısı olacağı düşüncesindeyiz.
Bu arkadaşların taleplerini gerçekten Kürt halkının Türkiye'de özgürce kendi kaderini tayin etme hakkı başta olmak üzere Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü de dahil olmak üzere tüm politik tutsaklara e, özgürlük talebini destekliyoruz. Bunun için buradayız.
Avrupa Kürt Dernekleri Federasyonu Konkurd tarafından organize edilen uzun yürüyüş on sekiz Şubat günü Strasbourg'da geniş katılımlı bir mitingle sona erecek.